Hamle.
Yedi harfli rica ederim.
Güzel yardımdı. Teşekkürler, bunu unutmayacağım.
Canımız çıktı.
Evet.
İpten aldık sizi Pelin Hanım. <laughs> Ee, yarışmanın tam ortası burası şu an.
Öyle mi? Tamam.
Evet, iki bin sekiz yüz puanımız var. Çok iyi bir puan bu.
Tamam.
Gayet iyi bir puan. elli sekiz saniyemiz kaldı. Yanarız. Mahvoluruz. <laughs> Rezalet bir süre. elli sekiz saniyede yedi soru bilmemiz lazım.
Ay tamam. Hızlıca butona basıp bilmem lazım.
O yüzden aynen gibi.
yedi sorum elli sekiz saniyede.
Evet.
Of tamam.
Yani üç dakikada yedi soru geldik. Şimdi bundan sonrasında yedi soruyu bileceğiz.
Tamam yapacağım.
Ee, harf alıp basabilirsiniz. Mesela o...
Bir tane harf alıp durdurabilirim.
Evet, ben soruyu okurken de süre gidiyor.
Tamam.
O yüzden tam o sırada bu harf alıp basma işlemini yapabilirsiniz.
Hmm. Tamam.
Efendim devam ediyorum. yedi harflerle devam ediyorum. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. İkinci kelime bir edat. Buyursunlar. Yardım gibi yardım. Çok iyi, çok güzel anlamına gelen benzetme. Helal olsun.
Yaptım ama bir dakika. Ee, çok iyi, çok güzel anlamına gelen benzetme.
Evet.
Müthiş diye isim geliyor. Değil.
Değil. Ee, böyle be, benzetme ya. Nasıl diyoruz onu? İkinci kelimeyi yakalarsak şey olur.
Bu iki kelime, bu, bu ikincisi mi?
İki kelime. İki, hayır. Nasıl ikincisi mi?
Ha, bir dakika. Bu tek kelime mi şu an?
Hayır, o iki kelime yan yanalar.
Niye arada boşluk yok?
Zıkkımın dibi Pelin Hanım.
<laughs> Ama niye kafamı karıştırıyorsun?
<laughs> Ne bileyim ben niye boş.
İkileme gibi mi? Çok güzel, çok iyi.
Hayır. Hayır, hayır.
Soru yanlış sormuşsunuz ya.
Pelin Hanım siz... <laughs>
Evet.
Pelin Hanım bu, bu yarışma on yedi senedir yayınlanıyor şimdi.
Bir dakika arkadaşım bu... Ama bir hata var. Her şey doğru olamaz. <laughs> Şimdi tek kelime mi, iki kelime mi?
<laughs> İki kelime.
Ama arada boşluk yok.
Yok.
Ay süre gidiyor, bir dakika. Çok iyi, çok güzel. Ee, ne peki bu?
<laughs> Gül gibi olacak.
Ay ne alakası var Allah aşkına ya? <laughs> Yanlışlık var. Böyle bir şey yok.
Üzgün alkış yediniz ağzınızın tam orta yerine Pelin Hanım.
Gül gibi ayrı yazılmıyor muydu?
Üzüle. Gül gibi ayrı yazılıyor. Şimdi biz burada...
Ama siz birleşik yazmışsınız ve bu oyunun adı kelimelik. Hoş değil, kelimelik kelime oyunu.
Evet. E, kelimeler oyunu değil.
Aynen, demek ki yanlış.
Yanlış var. Ben yanlış oyuna gelmişim galiba.
<laughs> Yanlış yarışmadasınız Pelin Hanım.
Ben kelimelere gidecektim.
Pelin Hanım, boşluk bırakmıyoruz.
Tamam. Tamam.
Ee, çünkü bu, çünkü ki formatı böyle yarışmanın.
Niye? Ha.
on yedi senedir de iki kelimenin arasına boşluk konulmuyor.
Öyle mi?
Şimdi ama ben iki bin yirmi beşte bunu konuşacağım yapımcımızla.
Yeni formatta boşluk olmalı bence.
Yani bunu konuşacağım. Almanya formatın sahibi.
Onunla bir konuşalım.
Almanlarla da konuşacağız. Benim vizem var. Yapımcımın da varsa.
<laughs> Ben de geleceğim.
Çünkü hemen de alınamıyor biliyorsunuz Almanya vizesi. Alırsak muhakkak gideceğiz.
Tamam.
Ee, boşluğa ihtiyacımız var diyeceğiz.
E, şart. Çünkü beni çok yanılttı soru şu an.
Aynen.
Evet.
Sizi boşluk yanılttı. <laughs>
Evet. Ben boşluğa geleceğim. <laughs> Devam edebiliyor muyuz?
Ay inanılmaz. Tabii ki.
Hakkım bitmedi mi?
Hayır hayır, rica ederim.
Tamam.
Rica ederim.
Evet.